Ama en çok sormak istediğim şeylerden birini soracağım. Çok şaşırdım kitapta bunu gördüğümde. Ağaçlara yapılan aşılarda şaşırtmacı olduğunu bilir misiniz? Bu bir teknik. Ağacı şaşırtırsan ondan daha verimli ürün alabilirsin. Onu şaşırtınca bereket artar. Hayrette bereket vardır diyorsunuz. Buna bayıldım.
Evet. Ben bütün yaratıcı sanat dallarındaki temel derdin, muradın, muhatabını şaşırtmak olduğuna inananlardanım.
Doğru.
Senaryo çalışmasında falan da kimle çalışıyorsam en çok kullandığım şeylerden biridir o. Abi çok klişe bu, şaşırtmıyor beni. Yani bana bir şey söyle ki şaşırayım. Bana bir şey göster. Bana bir şey dinlet. Ben şaşırayım. Çünkü çocuklar şaşırır.
Ve bu heyecana ihtiyacımız var.
Ve biz giderek onu kaybederiz. Büyüdüğümüzü zannederiz ama şaşırmayı unuturuz. Ve grileşiriz falan. Çocuk şaşırır ve o nasıl bir mutluluktur?
Bir de biz durup durup demiyor muyuz? İçimizdeki çocuğu öldürmeyelim, onu duyalım, o coşkuyu kaybetmeyelim.
İşte şaşırmaktan vazgeçtiğimiz. Evet.
Bana da yüksek lisans, oyunculuk yüksek lisansı yaparken bölüm başkanı öğretmenimiz tiyatro oyunu izleme edebi öğretmişti. Bunu birkaç yayınımda söylüyorum, olabildiğince de tekrar ediyorum. Demişti ki, ben gittiğimde onlar bana nasıl güzel bir dünya sunacak ki ben büyük bir heyecanla o dünyanın içine gireceğim.
Hı hı.
Nasıl bir dünya hazırladılar bana? O çocuk heyecanıyla girin ki bir çocuk gibi şaşırın, mutlu olun, heveslenin ve heyecanlanın.
Hı hı.
Yoksa elinizi çenenizin altına koyup bakalım şimdi ne yaptılar, neyi eksik yaptılar, neyi fazla yaptılar diye oturursanız bu hem o oyunu hazırlayana ayıp, hem oyuncuya ayıp, hem de size ayıp. İçinizdeki çocuğu susturuyorsunuz, heyecanı öldürüyorsunuz, şaşırma duygusunu yok ediyorsunuz. Ve o günden sonra her oyuna gitme biçimim değişmişti ve her oyundan da büyük bir hazla çıkmıştım.
Evet.
Ve çıkmaya devam ediyorum.
Orada kitabın devamında o chapter'da şey var. Metin abiden bahsediyorum. Metin Erksan yaş olarak da benden çok ileride birisi. Bilgi birikim hiç tartışılmaz, kuşkusuz.
Hı hı.
Çok fevkinde bir adam benim. Kendimle karşılaştırmam bile ama bu 15-16 yıllık dostluğumuz içerisinde en çok yaptığı şey bana şaşırarak davranırdı sürekli. Yapma ya doktor. Allah Allah falan. Ya hocam ilk defa duymuş olamazsınız. İlk defa duyuyorum. Sen ne biçim bir adamsın ya falan. Bu müthiş de motive edici, insana iyi gelen de bir şey.
Değil mi? Şaşıranın içindeki çocuk da heyecanlanıyor, şaşırtanın içindeki çocuk da.
Tabii. Tabii ki.
Hani o çocukların oyunları bitmez ya, heyecan bitmediği sürece.
Tabii.
Onun gibi bir şey oluyor işte, bir alışveriş.
Evet. Bu yüzden hayrette bereket var.
Çok güzel, bayıldım.
<laughs>
Şimdi tabii Urla Dam'dan bahsedelim çok istiyorum.
Buyurun.
Canım Nazan'la da çok bahsettik. Geldim anneciğimle, babacığımla, oğlumla. O yarattığınız muhteşem sanat merkezi bence orası. Çok büyülü, çok güzel. Urlalılar çok şanslı, İzmirliler çok şanslı.
Hı hı.
Birbirinden kıymetli organizasyonlar yapıyorsunuz, festivaller yapıyorsunuz, tiyatro oyunları geliyor, sergiler yapıyorsunuz. Kütüphanesi bile bence çok büyülü ve çok güzel. Sizin rüyanız olduğunu, Nazan zaten dişinizle tırnağınızla neler yaptığınızı, Nazan sizin aşkınızı da bize anlattı yayında.
Evet.
Ben hayranım zaten ikinize.
Söyleme demiştim ama.
Ya söylesin ya, şaşırtsın bizi.
<laughs> Peki.
Bizi şaşırtsın, hayretler içinde bıraksın, aşk var dedirtsin ki dedirtti.
Peki.
Zaten dedirtiyorsunuz baktıkça. Onun da bir eş olarak, hayat arkadaşınız olarak, çok kıymetli bir sanatçı olarak Urla Dam için neler yaptığını biliyorum. Ne hissediyorsunuz Urla Dam'la ilgili?
İyi ki yapmışız. Bu güzel bir duygu.
Evet.
Birbirimize olan inancımızı da artırdı.
Evet.
Bu bizi birbirimize daha çok yakınlaştırdı diye düşünüyorum. Bir de o yolculuk, razı olmama hali, o konforun içinde pinekleme hali falan bize gelmiyor.
Evet.
Bir de 3-5 kuruş kazanmışız. Ne yapalım? Bir koşarak bir mülk mü alalım? Yani işte insanın yeryüzüne galebe çalacağını zannettiği bir tarla, iki ev, bir yazlık falan daha falan. Onun dışında bir şey yapalım. Bir okul olsun burası.
Evet.
Birileri buraya sahip çıksın. Bizden sonra da burası devam etsin. İyonyalılar gibi bizim tiyatroda kalsın yahu.
Bir ağaçlı sahne bırakın ardınızda daha iyi değil mi?
Evet. En azından belki de oradaki 4,5-5 dönüm yeri villa olmaktan kurtardık.
Kesinlikle.
Bir kültür mekanına dönüştürdük.
Evet.
Bir çekim merkezi oldu giderek. 2025'te daha acayip şeyler hayal ediyoruz. En azından artık ne derler, biraz dayakta yiyerek öğrendik ki bu işler nasıl olacak, nasıl yapacağız, kimlerle buluşacağız. Urla'dan şöyle bir yer olsun. Hani nihayetinde onu da söylemek isterim. Sinemadan örnek vereyim. Karlovy Vary köklü bir festivaldir ama ilk filmleriyle anılan yönetmenlerin kendilerini benim filmim Karlovy Vary'de gösterildi ilk kez dedikleri bir de yer.
Evet. Evet.
A grubu bir festival. Cannes'la, Berlin'le, Venedik'le karşılaştırdığınızda biraz böyle daha muhafazakar gibi, kenarda biraz sönük gibi dursa da ne bileyim Jim Jarmusch ilk filmi herhalde kendini Karlovy Vary'de gösterdiği için Jim Jarmusch'un benim filmim orada gösterildi dediği bir yer.
Evet. Evet.
Urladam'da olsun ilklerin birçoğu. İnsanlar sahneye ilk kez Urladam'da çıkmış olsunlar. Bazılarına biz zar atalım hani edebiyattaki tabiriyle. Arkalarında duralım. Onların kendilerini orada göstermelerine vesile olalım, müsaade edelim, destekleyelim. Yaptığımız işin çok ticari bir şey olmadığını biliyoruz zaten. Çok da öyle bir derdimiz yok. Kendisini sürdürsün tabii ki. Bizi yorup üzmesin ama bunun yolunun da başkalarıyla, bileşenleriyle, partnerleriyle buluşmaktan geçtiğini farkındayız.
Evet.
Taklit etmek niyetinde değiliz. Bir şeylerin alternatifi de değiliz ama kendi müktesebatımızı, bildiklerimizi, ilişkilerimizi taşımak ve göstermek istiyoruz. Üniversitelerle işbirliği yapıyoruz. Sivil toplum kuruluşlarıyla, yerel halkla, belediyelerle çok yakın ilişkilerimiz var. Özellikle genç kesimi çekmek için her türlü şeye hazırız.
Gelen bir daha çıkmaz oradan. Ali bile hala söylüyor.
Evet.
Biz tam geldiğimizde ağaçlı sahnede dans dersi vardı.
Ali'yi bırak bize git.
Evet. Ben de kalayım, niye gidiyorum? Ben de kalmak istiyorum.
Hayır, sen buralardan kurtulamazsın. Ali hiç olmazsa kurtarsın.
Evet ama ben de geleyim, kütüphane temizlerim, orada dururum, sohbet ederim gelenlerle.
Tamam.
Orası çok büyülü bir yer ve Ali böyle inanamadı. Ağaçlı sahneye götürüyorum seni, gel dedi Nazan.
Ha, canım benim.
Ağaçlı sahne mi? Nasıl o ya falan diye gitti Nazan'ın peşinden.
Ha.
Sonra böyle sahnede dans ediyorlar. Orada inanılmaz, yani ağaç benim için hep büyülü de bir amfitiyatroda bir tane seyircilerin arasından yükselen bir ağaç o kadar büyülü ki hala yutkunamıyorum heyecandan.
Evet. Kıyamadık ona.
İyi ki kıyamamışsınız.
İyi ki de öyle oldu. Tabii 9-10 seyirciye mal oldu bize. <laughs> Vardır ya.
Olsun, olsun.
9-10 bilete mal oldu. Ama iyi ki mal oldu.
Olsun.
Çok güzel.
Çarpanlarınız sizin o kadar şey değil, zarar vermez verdiğiniz kıymet o kadar büyük ki. Dolayısıyla 9 seyircinin telafisi çıkar oradan bir şekilde.
Bence de.
Urladam'ın tadına, lezzetine varan bir daha oradan ayrılamaz çünkü.